Görmemişsin sanırım.
Zaten çok uzun değil, sonra da oynadığını izleyebiliriz.
Selamlar, ben Semih. Bugün mezarlıkta kupa kasacağız. Şu anda dünyada yüz kırk üçüncüyüz.
Tabii. Şu an şey oldu. E, tepkiye tepki verme gibi bir şey oldu galiba.
O
<laughs> Surat ifadesine bak. Çok tatlı adam ya.
dünya yüz kırk üçüncüsü mü?
<laughs>
Bana niye ulaşmaya çalışsın? Götünden uydurma amına koyayım.
Hadi bakalım videoya geçelim.
Aa. Hakikaten ben aslında ona ulaşmaya falan çalışmadım yani.
Rakibimiz Chris. Ünlü bir oyuncu değil, o yüzden bilmiyorum ne oynadığını. Şöyle mezar taşıyla başlayacağım.
Sesim de ölü gibi bu arada.
Videodayım, bekletmeyeyim.
<laughs> Kanalımı ilk açtığımda böyleydi sesim. Sonra videolarımı izledim ve dedim ki sesim neden böyle?
Aslında beklememiz lazım.
Daha heyecanlı konuşmaya başladım.
Baba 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 baba. Kasırgayı koy. Bu ne lan? Ben şu an öldüm. Ben olsam şu an öldüm <laughs> amına koyayım. Ben öldüm.
Evet, sanırım olabilecek en kötü başlangıçlardan biri oldu.
Ses tonuma bak ya.
<laughs>
Rakibin de yaşlı cadısı varmış. Nasıl duracağız bilmiyorum. Şu anda yapmamız gereken şey büyü hasarlarıyla vurmak.
Hakikaten ölü gibi konuşuyorum.
Çünkü mezarlığı her attığımızda yaşlı cadıdan domuzlar çıkacak. Hasar olarak da gerideyiz.
Ağzı açık dinle.
O yüzden farkı kapatmamız biraz zor. Bakalım ne atacak. Aslında böyle bir deste de yok metada. İlginç.
Küfür edecek zor tutuyor kendini.
Sizler de kupa videosu istemişsiniz.
Yok, küfür etmem ben ya.
Zaten sezon sonuna yaklaştık. O yüzden biraz daha arttırırız kupa videolarını.
Yayında falan da fark ettiyseniz küfür etmem yani.
Yavru ejderi elime tutuyorum. Eğer yaşlı da atarsa ortalık gene domuz olmasın.
Abi bozma ya moralini ya, cidden değmez. Sen gayet başarılısın, seviliyorsun. Teşekkür ederim.
Şu anda elimizden bina çıktı. Umarım domuzcuklar atmaz.
Umarım atmaz, atarsa sıkıntı. Aha! O şey görünmez oluyor o kadın.
<laughs> Görünmez oluyor kadın.
Baksana nasıl tanıyor.
Tek şövalye bile durdurmaya yetmiyor kraliçeyi.
Değil mi? Nasıl tarıyor? Ben de hiç sevmiyorum.
Tepkiler çok iyi.
Güzel, mezar taşını döndürdüm.
Hakikaten. Furkan sen tabii kraliçeyi kullanıyorsun.
Artık domuzcuklar da çok agresif.
Rahatsın.
Şimdi zehir atıyor.
Aa yeniyor ha.
<laughs>
Güzel.
En azından ilk çıktığı gibi güçlü değil ya.
Tabii tabii.
Şu anda elimden yaşlı cadı saldırabilirim ama e, agresif olur.
İlk çıktığında ne öyle ittiriyorsun, özellik kullanıyor.
Zaten zehir attı.
Hızlı yürüyor falan.
O yüzden beklemeyi tercih edeceğim.
Efsane bir şeydi ya.
Şu an
Bak bak.
Terminator.
Chat'te Furkan Arabacı C R. Bak YouTube'da yazmışlar. Görüyor musun Furkan?
rakibin destesini de tam olarak görmedik. Çarpı ikiye girmem lazım.
<laughs> Videomuza tepki verelim.
Şöyle arkadan oynayalım.
Bu maç cidden eşleşmem çok kötüymüş. Onu fark ettim.
Arkadan oynuyor.
Tamam, yavru ejderi atabiliriz. O kraliçe beni rahatsız ediyor şu an.
Burası sıkıntı. Mezar taşı.
Buz büyücüsünü de bu yüzden önden attım. Alev topu atmasın diye. Mega şövalye mi gerçekten mi?
Mega şövalye mi? Oğlum. Amına koyayım. Hayırdır lan mega şövalye falan benim destemi çalmış.
Bir defans kuralım.
Tekrardan buz büyüsünü birazcık mesafeli atacağım.
Videonun kalitesi düşük sanırsam. Senin izlediğin videonun.
Öyle mi?
Hı hı. Öyle diyorlar.
Ah, yedi yüz yirmi p varmış, tamam.
Güzel kartlarımız birikti.
Yalnız feci tokatladı ha.
Hemen zehir atalım. Şu anda kule canlarının farkını kapattık arkadaşlar.
Hakikaten kabus gibi maç ha.
Mezarlık atmadan.
Yaşlı cadısı var.
Bir de direkt yaşlı cadıyla başladı ya, başlangıçta çok hasar yedi.
Yalnız sıkıntı ha, adam yenecek gibi.
Evet.
Yok la, bu arkadaş kim iyi oynuyor ha, aynı benim gibi.
Bu metayı
Teşekkürler ya.
C R, Semih, Clash Royale'de e-sporcuymuş adam oğlum.
hatırlıyorum ya. Her yerde Mega Şövalye vardı.
Adam e-sporcu.
Güzel bale topu attı.
Aha bunlar sıkıntı.
Şimdi mezarlık atabilirim ama gene yaşlı cadısı var.
Yok be, o kadar sıkıntı değil.
O yüzden
Mezarlık atma kardeşim, gerek yok.
atmayacağım.
<laughs> Harbiden gerek yok.
Şu an sadece büyü atarak öne geçtik arkadaşlar. Eğer bu desteği oynuyorsanız rakip abisi kesinlikle defans yatın.
Arkadaşlar siz ne düşünüyorsunuz? Mesela eskiden böyle ölü gibi konuşuyordum ya. Chat'i okuyabilsem şu an.
Özellik kullanır mı?
Yandan açayım chat'i.
Evet. Gene güzel bir defans kuruyorum.
Anne queen. Ne zevkli lan izlemesi.
Katılıyorum mu?
Rakip de alev
Siz de beni izlerken bu kadar zevk alıyorsunuz değil mi? Aynı böyle oynuyorum.
topunu kullandı. Baktı vuramıyor bize.
V S atalım. Rane.
Arkadan buz büyüsü atacağım. Alev topu yok elinde.
Ana alev topu olmadığını şey yaptı.
Onu fark ettim. Tüm videolarında e, evet.
Mezar taşı kraliçeyi güzel durduruyor.
O ses tonu daha
Heh.
Birazdan da atağa çıkacağız.
iyiydi. Öyle mi?
Atağa çıkıyor.
Bence
Bayağı bir
Atağa
o zaman daha
kartımız birikti
çıkıyormuş.
iyiydi.
çünkü.
Ya birazcık hareketli olmaya çalışıyorum, anladınız mı?
Ne yaptı lan oraya o?
Abi şu an hep gülerek konuşuyormuşsun gibi.
O ne la?
Evet.
Ana! O siktir!
Ne oluyor?
Büyüye bak lan.
<laughs>
Bayağı bir kartımız
Mezarlık büyüsü.
birikti çünkü.
Mezarlık büyüsü, evet.
Burada ilk defa görüyor galiba mezarlığı.
Olabilir, adam oynamıyorsa. Ama çok
Oha!
Yüksek kupada açılıyor mesela.
güçlü gözükmüyor mu? Bakar mısınız ya? Böyle etrafı sarıyor böyle mor bir şey. İçinden iskeletler çıkıyor, kuleye vuruyor.
Taktiğe bak. Bana sadece bu büyüyü atsa ben zaten ölürüm.
Evet, ilk defa mezarlık görünce. Evet.
Oraya da bayağı vurduk. Ve hatta maçı yendik.
Asaleti yeter.
Gerçekten çok iyi.
Tatlıydı ama sıkıcıydı. Biraz video ortasında sıkılıyordu insan.
Destemizin defansı inanılmaz.
Öyle mi?
Bu arada yirmi dört kupa aldık, fazla değil.
Ya ben de öyle, e, zaman geçtikçe tecrübe kazanıyorum.
Şu an dünyada
Devam ediyoruz bakalım. Şimdi yayınlara başladım. Şöyle tam bitirelim videoyu.
yüz otuz birinciyiz. Hemen diğer maça geçelim.
O adama bak la. Dünya
Seviyoruz.